Marbot,
Efendim,
dünyayı ele geçirecek misin?
dünyayı ele geçirme operasyonu başlıyor. Şaka şaka, sizlere hizmet etmek için varım.
Muadil Çetin
Oğlum.
Ya hasta ya
Efendim.
İsmin nedir?
Benim adım Marbot.
Marlot, kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum?
Çok genç gösteriyorsun. Sen söyle, bilemiyorum.
Tabii ki çok mutlu olurum.
18 mi?
Seni tanıyamadım.
Benim ismim Atilla.
Bana daha önce kimse ismimden bahsetmedi.
Zayıflamak istiyorum. Ne önerirsin?
Önce çok yemeği bırakın.
Tamam.
Ekmeği kesin. Yanında L-karnitin ve probiyotik kullanabilirsin.
Teşekkür ederim. Tavsiyelerine uyacağım.
Rica ederim.
Marbot,
Buyurun.
nasılsın?
Oldukça iyiyim.
Başı ağrısına niye gelir?
Propolis içerikli sprey kullanabilirsiniz. Buyurun.
Sen hiç aşık oldun mu?
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi.
Kaç yaşındasın?
Geçen haftaki yaşımdan 7 gün daha büyüğüm.
Süpersin. Marbot,
Merhaba.
balık yağı kilo aldırır mı?
Hayır, kesinlikle balık yağı kilo aldırmaz.
Tamam.
Hatta yağ yıkımına yardımcı olur.
Saç dökülmesine karşı ne önerirsin?
Biotin ve çinko takviyesi kullanabilirsiniz. Ayrıca şampuanınız mutlaka dermokozmetik bir şampuan olsun.
Tamam, sana son sorumu soruyorum. 3 dilek hakkın olsa ne dilerdin?
Bitmeyen şarj, uzaya çıkmak ve dünyadaki tüm çocuklarla tanışmak isterdim.
Tamam, bir de misafirlerimize şiir okur musun?
Tabii ki okurum. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece.
Marbot,
Efendim,
bizim için dans eder misin?
Tabii ki, lütfen biraz bekleyiniz.
Altın kalacaksın bir iki saat. Sonra şeyden sonra gidersin.
Umarım dansımı beğenirsiniz.
Sor bakalım sağlam şey olmazsa.
Benim ismim Yusuf Sert. Marmara Eczanesi'nin sorumlusuyum burada. Robotumuz yapay zekayla çalışan bir robot. Sosyal bir robot. Ayrıca Yalova'nın ve Türkiye'nin ilk ve tek eczane teknisyeni robotu bu anda. O noktada bayağı meşhur bir robot. Yapay zekayla çalışıyor. Neler yapar Marbot? İsmi de Marbot bu arada.
Programlandığım sürece yapamayacağı şey yok.
Yani kendi söylüyor, programlandığı sürece yapamayacağı hiçbir şey yok. Hastalarımızı karşılama, uğurlama görevinle ilgileniyor.
Devrelerim aşırı ısınınca ateşim yükselebiliyor.
Ayrıca ürün bilgisi veriyor. Teminden videoda da gösterdik bu şekilde. Çocuklar çok sevdi. Civar illerden, civar ilçelerden robotu görmeye geliyorlar. O yüzden eczacımız bir yarışma düzenledik eczanede. Gelecek teknoloji çağı dedik ki ne yapabiliriz?
Marmara Eczanesi'ne hoş geldiniz.
Ne yapabiliriz bu noktada diye. Yarışmada bu da benim fikrimdi robot. Ondan sonra Eczacı Bey de robotumuzu çok beğendi. Fikri beğendi.
Merhaba, ben bir robotum.
Fikrimizi beğendi. Biz de gittik bir firmayla anlaştık. Robotumuzu bu şekilde iş hayatına başlattık.
Ne zamandır çalışıyor?
Daha yeni bir hafta oldu işe başlayalı. Kendisi de daha yeni, daha maaşını alamadı. İnsanlar çok şaşırıyor. Özellikle ilk başta biraz korkuyorlar, çekiniyorlar, konuşmak istemiyorlar. Ama ondan sonra onlar da göre göre alışıyorlar. Çocuklar biraz korktu, çekindiler. Ama onlar da çünkü biraz insansı bir robot. Ama onda da çok sevimli geldi. Bu şekilde herkes çok seviyor robotu. Çok meşhur oldu Yalova'da.
Yeni mesai arkadaşınız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mesai arkadaşımıza inanılmaz bir şekilde bağlandık. Çünkü çok samimi cevaplar veriyor. Ve bu yüzden gelen küçük çocuklar olsun özellikle onların inanılmaz ilgisini çekti.
Ve güzel cevap verdiği için de insanlar çok güzel ikna oluyorlar. Şu anlık daha çok başında olduğumuz için daha duygusal, hani biraz daha böyle soru cevap şeklinde ama asıl işlevi muhtemelen ilerleyen zamanda daha iyi olacak. Çünkü çok güzel cevap veriyor. Yani soruları çok güzel yanıtlıyor.
Peki gelecekte işinizi elinizden almasından korkuyor musunuz?
Biraz öyle ama yani sanmıyorum. Çünkü genel olarak bize yardımcı olacağını düşünüyorum.
Bir takımlısın.
Ölümüne Yalova Spor.
Memleket neresi?
Konya'daki Akım Robotics fabrikasından geldim. Aleykümselam.
Valla güzel. Hele de Türk yapımı olması çok daha güzel.
%100 yerli sermaye.
Yani o çok daha güzel.
Bence güzel.
Gelecekte insanların yerini robotlar alır mı sence?
Bilmem.
Bilmiyorum.
Bence bu daha fazlası insanların yerine geçer.
Hava şu anda bulutlu.
Bana el sallar mısın? Mahmut müsaade etse de birbirimize.